Mistik Yol'dan merhaba, ben Didem Çiloğlu. Bu kanalda sizlerle gizemli, mistik ve spiritüel konular hakkında bilgi paylaşımında bulunuyorum. Bu videomuzda Sanskritçe adı Anahata olan kalp çakramızı ayrıntılı bir şekilde açıklıyorum. Hepinize iyi seyirler dilerim.
Kalp çakrası dengedeyken nasıl hissederiz? Kalp çakrası ruhun yeri olarak görülmektedir. İnsanın kendi yüksek benliğinin merkezidir. Kalp çakrası dengeli çalışan bir insan, çevresindeki tüm varlıklara, insanlara, hayvanlara karşı koşulsuz sevgi duyar. Ruhundan sevgi taşar. Dengeli çalışan bir kalp çakrasının enerjisi çok güçlüdür ve şifalandırıcı bir etkiye sahiptir. En güçlü şifacılar kalp çakrası dengeli çalışan insanlar arasından çıkar. Dokunma duyumuz bu çakranın etkisindedir ve koşulsuz saf sevgiyle ve şifa vermek adına dokunmak mucizeler yaratmaktadır. Kalp çakrası açık insanların dokunuşu şifalıdır. Bu insanlar ayrıca çevreleriyle empati kurabilen, arkadaş canlısı, şefkatli ve başkalarına hizmet etmeye ve desteklemeye hevesli kimselerdir. Bu duyarlı insanlar doğadaki güzelliği, müzik, görsel sanatlar ve şiirdeki uyumu algılarlar. Kalp çakrasının açılması, egonun sınırlarının aşılması demektir. Irk, din, dil ayırt etmeden dünyadaki tüm insanlarla, bitkilerle, hayvanlarla, kısacası tüm yaşamla ve dünyanın iyiliğiyle ve kurtuluşuyla ilgili düşünmek ve bu uğurda çalışmak kalp çakrası açık insanların işidir. Kalp çakrası tıkalı olduğunda ve dengede değilken nasıl hissederiz? Kalp çakrası dengede değilken bağımlılıklar oluşur. Başkalarının sevgisine, onayına, ilgisine ve her türlü kötü alışkanlığa meyil duyar ve bağımlı hale geliriz. Ayrıca korku duygusu kalp çakrasının sınandığı duygudur. Korkular çok çeşitlidir ama yoğunlaştığı anda kalp çakrası bloke olur. Kalp çakrasının tıkanıklığı psikolojik açıdan evham ve endişeye yol açabilir. Bu insanlar hayata ve kendilerine güvenmezler ve her an saldırıya uğrayabilecek gibi korunmasız hissederler. Özellikle yalnızlık korkusu ve aldatılma korkusu yaşarlar. Kalp çakrasının tıkalı olması bu korkuları tetikler ve bunları yaşamaya insanı açık hale getirir. Hayatlarını karartabilecek endişe ve alınganlık duygularıyla kendi kabuklarına çekilebilirler. Bunun sonucunda melankolik ve hüzünlü insanlar olurlar. Kalp çakrası dengesiz çalıştığında fiziksel olarak nefes alma güçlükleri, yüksek veya düşük tansiyon, kalp rahatsızlıkları, akciğer hastalıkları ve kanseri, göğüs kanseri, yüksek kolesterol, bağışıklık sistemi fonksiyon bozuklukları görülür.
Hastalıklara açık hale gelen kalp çakrası tıkalı insanlar, psikolojik olarak manik bozukluk, depresyon ve panik atak gibi rahatsızlıklara yakalanabilirler. Kalp çakrası neden tıkanır? Çocukluktan itibaren korkuyla ve korkutularak yetiştirilen insanların kalp çakrası tıkalı olur. Korkudan kaynaklanan güvensizlik duyguları ve sürekli hayatın ve insanların zarar verebileceğine olan derin inanç, kalp çakrasının kapanmasına yol açar. Kalp çakrasında annenin rolü çok büyüktür. Çünkü çocuğun ilk güvenlik hissi ve kendine olan inancının gelişmesinden o sorumludur. Eğer bu ilişki doğru bir temele oturtulmamışsa, anne ölmüş veya hastaysa, yeterli sevgi ve ilgiyi göstermemişse bu çakra tıkanır. Büyüyünce kişi kendi annesine karşı saygısız tavırlar geliştirirse ve annenin kutsallığını hissedemezse kalp çakrası zarar görür. Sorumsuz davranan baba, erkek kardeş veya eş de bu çakranın tıkanma sebebidir. Kötü hisler veren ilişkileri sürdürmek ve saygısız ve şiddete yönelen hareketlere maruz kalmak kalp çakrasının kapanmasının başlıca nedenlerindendir. İçindeki sevgi merkeziyle bağlantıda olmayan, sürekli menfi ve eleştirel yaklaşan, başkalarını küçük gören ve dış dünyanın maddi koşullanmalarına kendini kaptıranların da bu davranışlarından dolayı kalp çakrası tıkanır. Kalp çakrasını nasıl dengeleyebiliriz? bir. Doğada bulunmak. Kalp çakrasının rengi yeşildir ve en iyi şifalanma yöntemi çevrede yeşili görmek, doğayı hissetmek ve yeşillik bir alanda yürüyüş yapmaktır. iki. Yeşil veya pembe renk terapisi. Bunu yeşil veya pembe renk kıyafetler giyerek, doğa resimlerine veya videolarına bakarak ve yeşil veya pembe ışığa bakarak yapabilirsiniz. Kalp bölgenizde yeşil veya pembe parlak bir ışığın içinizi huzurla doldurduğunu gözünüzün önünde canlandırabilirsiniz. üç. Şükretmek. Sahip olduğunuz güzellikleri hatırlayarak şükretmek, kalp çakrasını dengeleyecektir. Her gece yatmadan veya uykuya geçmeden önce hayatınızdaki en az beş şey için şükredin ve bu huzurlu enerjiyi kalp merkezinizde hissedin.
dört. İnsanlara sarılmak veya sarılmalarına izin vermek. Kalp çakrası dokunma duyusuyla bağlantılıdır. Bu sebepten sevdiğiniz insanlara dokunarak ve özellikle sarılarak kalp çakranızı dengeleyebilirsiniz. Sarılma ile gelen huzur, güven ve sevgi hissi kalp çakranızı iyileştirecektir. beş. Yeşil sebzeleri günlük beslenme programına katmak. Yeşil sebzeler ve salatalar hem bedeninize sağlık katar hem de kalp çakranızı iyileştirir. Kalp çakrasını dengelerken mümkün olduğunca fazla sebze ve salata yemeye özen gösterin. altı. Kalp çakrasına iyi gelen yoga duruşlarını uygulamak. Kalp çakrasına en iyi gelen yoga duruşları, göğüs bölgesini açan ve kalbe enerji veren duruşlardır. Bu duruşlar: bir. Deve duruşu, Ustrasana. iki. Kobra duruşu, Bhujangasana. üç. Kedi duruşu, Marjariasana. yedi. Affetmek. Kalp çakrasının tıkanmasına neden olan, geçmişte yaşanılan öfke, suçluluk duyguları ve pişmanlıktır. Bundan kurtulmak için affetmek çok önemlidir. Affetme olumlamaları yapmak kalp çakrasına çok faydalıdır. sekiz. Gülmek ve timüs bezini harekete geçirmek. Timüs bezi tiroid bezinin altında, göğüs boşluğunda ve soluk borusunun önündedir. Bu bez bağışıklık sistemiyle bağlantılıdır ve kalp çakrasıyla etkileşim halindedir. Göğüs kafesinize küçük vuruşlar yaparak ve kahkaha atarak timüs bezini harekete geçirebilir ve aynı zamanda kalp çakrasındaki blokajları kaldırabilirsiniz. Az sonra dinleyeceğiniz olumlamaları sessiz ve rahatsız edilmeyeceğiniz bir ortamda benimle birlikte tekrarlayarak yapmanızı öneriyorum. Olumlamayı ben okuduktan sonra yüksek sesle tekrarlayın. Bu arada olumlamaları yaparken yeşil veya pembe mum ve gül ya da yasemin tütsüsü yakarak videomuzda adı geçen doğal taşlardan birini elinizde tutarak yaparsanız daha olumlu sonuçlar alabilirsiniz. Kendimi seviyor ve onaylıyorum.
Her şeyi olduğu gibi sevgiyle kabul ediyorum. Kendimi bağışlıyorum ve tüm sevgimle özgür bırakıyorum. Kendimi koşulsuz sevgiye, yaşama sevincine ve hayatın getirdiklerine açıyorum. Hayata güveniyorum ve bağışıklık sistemim mükemmel çalışıyor. Tüm varoluşla kendimi bir hissediyorum. Sevgi kalbimi, bedenimi ve ruhumu iyileştiriyor. Ben sevgiyim, ben huzurum, ben ışığım. Kalp çakramız koşulsuz sevgi, merhamet, şefkat ve şifa veren enerjilerin merkezidir. Bu çok önemli çakramız güvensizlik, korku, endişe ve sevgisizlik gibi hislerden dolayı zarar görür ve kapanır. Videomuzda bahsettiğimiz yöntemlerle kalp çakramızı dengelememiz mümkündür. Bir sonraki videomuzda boğaz çakramızla devam edeceğiz. Bu arada Mistik Yol'u beğendiyseniz yukarıda çıkan abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Düşüncelerinizi ve önerilerinizi bizimle paylaşmaya devam edin. Hep söylediğim gibi sevgi ve ışıkla kalın. Hoşça kalın.